Merhabalar arkadaşlar, bugün bambaşka bir oyun oynuyorum. Bir simülatör. Euro Truck Simulator 2. Az önce de kayıt yapmıştım ama o kayıt çok kötü oldu. Onun için yeniden başlıyorum. Haritanın %31'ini keşfetmişiz şu ana kadar. Evet, az önce de Londra'yı keşfettik. Şimdi Avrupa, tabi Euro Truck olduğu için Avrupa <laughs> adı üstünde. Şu anda İngiltere'yi keşfetmek amacım. Birmingham'a gitmek istiyorum buradan. Şu anda benim için mesafe değil, şey önemli. Felixstowe nerede o? Ha. Felixstowe olabilir. 430 kilometre. Acillik mi? Acillik değil. Onun için güzel yani. Dover var. Dover'da keşfetmedik daha. Nasıl okunuyor lan bu bilmiyorum. Cambridge. Cambridge. Ha, Cambridge işte, tamam. Cambridge'e gidelim. Londra üzerinden. Alacağım paraya bakmıyorum çünkü puan önemli benim için şu anda. Dover aslında daha önemli teslimatmış. Puanı falan yüksek oluyor onun da. Size puanlarımı da göstereyim. Şu işi bir alayım. Evet, kendi. Çok kararsız kaldım ben. Niye böyle kararsız kaldım? Allah Allah, yükle gitsin. Evet, 60 FPS. Şu anda 45 falan gözüküyor. Farları yakalım. Ne taşıyoruz? Ama hiç bakmadık. Ne taşıyoruz? Et. Hah. Tamam, güzel. Nereden çıkıyoruz? Buradan çıkıyoruz. Evet, en azından diğer kayda göre daha iyi gibi. Evet, İngiltere'de olduğumuz için sağa gideceğiz. Ay, soldan gideceğiz. Sol şeridi kullanıyoruz. Artık, ha tamam, şey de güzel. Şey, kayıt tuşu. 7'ye basabilirim artık. <laughs> 7 benim kayıt tuşumdu. 7 şu işe yaradığı için onu başka şey yaptım. Evet, bana yol verin, yol verin. Et götürüyorum. Buranın da şey acayip hız sınırı 48. 30 şey oluyor herhalde. Mil. Mil bölü saat. Sinyal vermedik. Verelim.
Evet. Güzel. Alışmaya başlamışız biraz İngiltere'nin trafiğine. Sağa dönüyoruz. Dostum ben sağa döneceğim. Sen hangi gideceksin? Ben sana sağa döneceğim. İyi, bana yol verin. Ben bilmiyorum, bu trafiğe alışkın değilim. Ona göre. Bu zamana kadar 10.000'e yakın, 10.000 euroya yakın şey yemişim yani. Ceza. Aha, çok hızlı gitmiyorum. 8. En fazla 50 ile gidelim. Böyle 50 de sabitleyelim. Aa, bu arada 8 fotoğraf çekiyor sanırım. Evet. <laughs> Bu arada fotoğraf da çekiyor. Ah, ben yine gaz tuşuna bastım yanlışlıkla. 1 2 işe yaramıyor şu anda. 1 2 tuş boş. 1 2 video fotoğraf yapabilirim. Ben 60 FPS ayarlamıştım. Bunu bir dakika bakalım. Evet. 60 Hz. Becerilerimiz burada. Evet, daha önemli yük, pardon, neydi? Tehlikeli madde şey yapmıyoruz, götürmüyoruz. Uzun yol 2 diş buraya işaretledim. 530, evet 550 kilometreye kadar teslimatlar yapıyorum. Daha çok değerli ve hassas yük. Biraz da tam zamanında gitme. Ekonomi. Ekonomik sürüşü önem vermiyorum. <laughs> Benim aracım değil. Çünkü kullandığım şey benzeri ben almıyorum. Yağmur olmuş. Kendi şirketimi kurduğum zaman belki ona da bir iki diş yer veririm. Ama şey olduğundan korkuyorum. Şimdi gaza basarım. Bu adam, ben gazı köklemek istiyorum mesela. Ama adam ne yapıyor? Az az basıyor gaza. Hızlanmam yokuş yukarı giderken sinir bozucu olabilir. Onun için hiç bulaşmadım. Direksiyon takımı da almam lazım. Klavyeyle böyle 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 oynanmıyor. Aha. Şehirler arası yola gelmişiz. Evet, 80'e gidebiliriz. Kaç saatimiz var? 10 saat vermiş bize. 5 saatte gidiyoruz. Evet, iyi. Uykuya ihtiyacımız yok. Tamamdır. Sağa sola iyi bak.
Benim aracım 90'ı geçmiyor. <laughs> Hiç kullandığım araçlar 90'ı geçmiyor. Bir video izlemiştim. Yine ama orada bayağı şeydi yani, güzel 110 kilometreyle <laughs> gidiyor ama. Au! Evet. Burada ilk önce sağa bakıyoruz. Heh, tamam. Evet, onu öğrendik. Sağ, sol, sonra sol, sağ, sol, sağ. Liverpool haritada yok. Ay, işte. Tamam. Liverpool ben mi görmedim haritada ya? Aa, işte buradaymış ya. Allah Allah. Manchester'ın hemen yanında. Orayı da keşfedelim. Keşfetmemiz lazım. Keşfettikçe haritalar, gittiğimiz yerler çoğalıyor. Ona göre de daha fazla nakliyat taşımaları falan filan işte. Çok sağlam. Ulaşması gerçekten zor burada yani. Ben çok zorlandım. Böyle oynadığıma bakmayın. Bayağıdır oynuyorum ben burada. Bayağı yer keşfettim. Evet. İşte böyle. Mercedes alacağım bir tane. Serbest dolaşmak için. Bir de şey var. Düzgün park ödülü. Düzgün park edebilirsen ödül de alıyorsun. Ek puan, ek puana her daim ihtiyacımız var şu anda. Gelecek her ek puana sonuna kadar ihtiyacımız var. Biraz zor. Ama işte biraz şöyle yapmak gerekiyor.
Vay be, bu işte de profesyonelleşmişim biraz. Hiç bu kadar kolay yapmamıştım. Abo gidiyor. Aha, kaçır. Bakalım kaç lira verecek. Mükemmel. Bakalım park ödülü ne? <laughs> 45 puan. Oo, seviye atladık. Neye verelim, neye verelim? Hassas yük, değerli yük. Bence evet, değerli yük ya da hassas yük. Ve devam edelim. 204 binimiz var şu anda. Bir şeye gidelim bakalım, Mercedes galerisine. Men hiç iyi değil. Iveco idare eder. Fransa benim şeyim Milano. Garajım Milano'da. İtalyan şey istedim. 14 seviye diyor ya. İşte. Şimdi aracımı tork falan 100, 200, 2100 Newton metre. Beygir alacağım ya. Mevcut. Bu ne demek ya? Mevcut fiyat. Ha, bir de böyle bakabiliyorsun. 188 510 beygir. 2500 Newton metre. Kırmızı bir Mercedes. 421 bu. 510 daha güzel. İncele. 6. sıradaymış. Aa, görmüyoruz işte, kaçıyor böyle. Güzel. Alacağım bunu. Eminim.
Milano'ya geldik. Tamam tamam. Geç geç geç. Heh. Milano'dayız sanırım şu anda. Evet. Milano garajındayım. Burada şöyle bir... Ah, çok şükür sağa geçtik. Arabamızı şöyle bir inceleyelim. Bir şeye götürelim bunu bir. 15 binim var gerçi ama bir yere götürelim. Aa, bu garaja götürelim. Ben garajı heyecandan ne yapacağımı şaşırdım ya. Aa, garajı nereye yönetebiliyoruz? Garajı geliştirmek için 180 bin gerekiyor. Tamam. Şimdilik idare edelim. Bir sürü gördüğünüz gibi. Buralar. Ay, yavaşla. Evet, Milano'dan bir iş alalım. Düzgün trafiğe alışmak da. İngiltere'nin trafiğinden sonra. Sağ mı sola mı? Sağ mı? Sağ şeritteyiz madem. Aa, önce bir uyusaydık ya. Evet, garajımda bir uyuyayım ya. Aa. Bakalım. 5 saatimiz var. Evet, şuradan dönüp bir garajımda uyuyabiliyormuşum. Neresinde uyuyorum? Bunu çözemedim, evet. Bunu garajımda uyumayı çözemedim. Çözememiştim. Hala da bilmiyorum. Dinlenmek için. Heh, tamamdır.
Şimdi uzun yol becerisine şu an ihtiyacım var. Çünkü Milano'dan en yakın yerleri, Milano'ya yakın yerleri zaten keşfettik. Dur bakalım neler var. Garaja gidelim mi? Nein! Hadi be oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Daha düz gidemiyoruz. Niye? Evet, bir şey. Ne bilemiyorum. Neden düz gidemiyoruz? Gidemedik. Keşfetmediğimiz yollar olduğu için. Torino'ya gidelim o zaman. Torino'yu keşfedelim. Şu bir şeye gidelim de yükümüzü alalım. Torino'ya gidelim. Torino'ya bakalım yük var mı daha? Torino ya yük yok. Nereler var? Acil yük var. Oo, gidelim, buna gidelim. Zürih. Tamam. Kaç dakikamız var? Kaç saat? 6 saat. İyi tamam, yetiştiririz. Önce sola bakıyoruz burada. Ha, tamam. Sol, sonra sağ.
Geçemedik. Tam yanaşınca herhalde görünmüyor muydu? Görünmüyor. Hadi yine Türklüğümüzü konuşturalım. Benim garajım mı? Herhalde. Ne? Benim garajın önünden geçiyoruz. Kolay hızlanıyor gibi geldi ama bilemeyeceğim yani. Ben geliyorum, dur. Au. Öf, amma sarsıldı gidiyor. Dur, dur, arıç yola çıkıyor, dur.
Arada kilitleniyor ha. Ne yol üzerinden gidiyor oraya? Bir Torino muydu ne? Torino. Zürih çok uzak değilmiş iyi. Sağdan gitmeye alıştı benim ve soldan gitmeye. Arabamız güzel ya. Biraz modifiye edeceğim. Yalnız. Zürih'e de bırakalım şunu artık. Biraz mola verelim. Adamın da uykusu gelecek zaten o zaman kadar. Bir saat oldu. Bir saat. Dinlendiririz. Lan tuhaf geldi ya trafik. Au! Bu yollardan geçtim ben biliyorum. Hala çalışmıyor ya. Hala. Bir hafta oldu da. Alıştık ya. Profesyonelleşti biraz. Ya şunları kullanıyordum, artık kullanmıyorum. Evet. Geçer miyiz? Pardon işte. Buraya mı döneceksin? Ya ben anlamıyorum şu dönüşleri ya.
Kırmızı ışık cezası yemek istemiyorum. Tamirat buradaymış. Yine anlamayacaktım. Burası olmasaydı. Çarpma, çarpma, çarpma. Bu yana kadar çarpmadık. Park edelim mi? Park parası şeysi. Aa, 1 saat 56 bir dakika var. Park etmeyle zaman kaybetmeyelim. Şöyle yapsak. Neyse ya, fark etme. Mükemmel. Evet. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dakika şunu bir şeye bırakalım. Dinlenmeyi. Motele çekelim arabayı. Diğer şeyde oradan başlarız. Soru işaretlerini açamadık daha. Mecburen sol dönüyor. Niye sağa dönüyor? İlla iş yaparken keşfetmemiz lazım. O dinlenebiliyor muyuz? Evet. Au! Şöyle. Tamamdır. Hadi görüşürüz.